Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün yine e, Mühendislik Fakültesindeki odamdayım. E, ders arası var. Ders arasında yine börkümü taktım. Yine kaşkolumu üzerime çektim. E, bir tarz oluşturdum kendimce ve sizlerle sohbet etmeye e, karar verdim. Bir bölüm kaydedeceğim. Ve bu börkü takınca böyle bir şey geliyor bana. Böyle bir ruh geliyor. O ruh efendim hata yapan kuşları anlatma ruhu. Bugün yine sizlere hata yapan kuşları anlatacağım. Hata yapan kuşlar ne hatası yaptı, ne oldu efendim? Onunla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Şimdi sevgili dostlar, öyle bu kuşlarda bizim beslediğimiz kanalda işte hata yapan kuşlar olduğunu söylediler. Dediler ki burada çok hata yapan kuşlar var. Şöyle oluyor böyle, ama ben şahit olduğum, yani bizim kümesimizden kendi yetiştirdiğimiz kuşlardan daha önce anlattığım o beyaz efendim ufak bir hata, boş konma gibi bir şey ama bir taraftan geldiğinde anlattım detaylı olarak. O da kırmaydı. Sonra oduncu dediğimiz kuş e, hata yaptı ama o da e, sıkıştığında gitti odunların arasına girdi. E, karşımızda ardiye vardı. O da tabii ki hatadır. Hataya hata demek lazım. O çok önemli. E, efendim e, bir de e, efendim e, e, bizim şeytan takkalı bir vesileyle, ne hangi vesileyle olursa olsun genelde çok iyi soylarda kuş hedefin dışına pek konmaması gerekir. Gitti hedefin dışına kondu. Onun haricinde yine daha önceki videolarda anlattım. Eşlemelerimizden çıkan yere alamadığımız, ha bir tane mesela bir kuş vardı. Yine bizde yetişen beyaz bir kuş. Düz beyaz. Yani öyle bir kuş da çıkabiliyor. Takladan gözünü hiç açamadı. Sürekli o taklaya düştükten sonra sürekli takla vurdu. Sürekli, sürekli. Yani yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk taklasını sayıyorduk. Ama takladan hiç çıkmadan uçuyordu. Takladan çıkmadan gelip konuyordu. Ee, takla vura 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 dolaşıyordu. Yani o da hatadır. Ee, ağır gelmiş kan. Ee, o kuşu da e, tutmadık elimizde. Yani şey olarak da tutmadık. Ee, Damızlık kuş olarak da tutmadık. Onu hediye ettik, gitti. E, dolayısıyla e, bunlar haricinde bizde bir yapışan kuş çıkmadı. Bizde yapışan kuş tabii çıktı, bir tane anlattım. Bir tane dişi almıştık, onu da detaylı olarak anlattım ama e, o tek kuştu yapışan. Başka yapışan kuş çıkmadı mı? Yani görmedik mi? Gördük. Ben size bugün e, onlardan e, üç dördünü anlatacağım. Bir tanesi e, bize e, bir büyüğümüz getirdi. Dedi ki e, bu kuşu özün özü sizlerin kuşları. Ya tipine falan baktık. Ya bu bizim kuşlardan değil yani. Bunu sen nasıl aldın? İşte anasını şuradan aldım, babasını buradan aldım. İşte özün özü şu. Ya bunda bir sıkıntı var. Yani kuş tipinden. Yani kuşun fizyonomisinden bu dedik bizim kuşlardan kırma yani. Yok dedi, özün özü. Bizden büyük. Abimiz. Cengiz kimseyi kırmaz. Peki abi dedi. Getirdi, kuşu uçurdu. Kuş daha sonra güzel oynamaya başladı. O uçurtturan abi birçok insanı getirdi, kuşu seyrettirdi. Ama biz Cengiz'le hep diyorduk ki bu kuş sıkıntı. Ve bir gün geldi, yapıştı. Ve biz kimseye söylemedik. Bizim işimiz değil. Biz abiyi çağırdık. Abi dedik bu kuşun yapıştı. Öyle mi ya dedi falan. İşte onun dedi annesini şuradan aldım, babasını buradan aldım. Demek ki şunda bir şey sıkıntı var. Abi dedik sıkıntı var. Biz sana ta baştan söyledik. Ee, bu kuş sıkıntılı. Kuşu aldı götürdü ama ben çok üzüldüm sonra. O abi çok meşhur birisi değil yani. Ama o kuşu sattı. O kuşu onun kardeşlerini falan parayla sattı. Yani bu yapılmaması gereken bir şeydi. Ee, beni çok üzdü bu. İsim mevzu bahis değil ama bu oldu. Bir ikinci hadise yine bize bir kuş getirildi. Ee, hediye edildi. Bu sefer uçurun diye hediye etmediler. Yani hediye ettiler. Ama ben Cengiz'e e, dedim ki Cengiz bu kuş sıkıntılı. Bunu kesinlikle damızlık kümesine atmayalım. Dedi hocam dedi belli olmaz dedi. Yani bir de aykırı biraz ama tipi falan dedi. Bir de zorlayalım sonuna kadar. Bir bakalım ne yapacak. Ee, ondan sonra kuşu uçurmaya başladı Cengiz. Kuş da yani tüy falan değiştirmişti. Yani ek, yavru değildi. Geldiğinde zaten kuş şeydi, ekeydi. Belki de iki yaşında falandı. Yavru yumurta görmüş bir kuş.
Cengiz'e dedim, Cengiz uçur bunu, bir bakalım ne olacak. Cengiz uçurmaya başladı. Cengiz dedi ki hocam dedi kuş çok iyi çıktı. Kuş dedi acayip de uzun gidiyor dedi. Ben de gördüm birkaç seferini. Gerçekten çok iyi uzatıyor. Geliyor biraz yukarıdan alıyor, vuruyor. Ama çok uzun gidiyor. Yani takla vurmadan böyle sünüyor. Taklayı vuruyor. beş altı taklayla, beş taklayla, altı taklayla nereye gidiyor? Ondan sonra çok ilginç bir hareket yapıyor. Taklayı vurduktan sonra bir yukarıya doğru kavis yapıyor. Şöyle bir sonu bağladıktan sonra şöyle gitmiyor. Böyle bir gitmesi lazım yani. Son taklayı vurdu mu açılıp gezmesi lazım. Bizim bildiğimiz kuşlar, yani iyi kuşlarda o hareket vardır. Çok güzel boşaltır kendini. Son taklayı vurur. Vurduğu an e, akmaya başlar. Ona akma deriz biz. Gider. Hiç arkasına bakmadan salına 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 çeker gider, gezmeye başlar. Ve e, genelde de geldiği tarafa gitmez. Ya yanlara gider ya karşıya gider. Sonra döner geze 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 kendi e, yerine geçer oynamak için. Bu kuş öyle değildi. Bu kuş ilginç bir kuştu. Ee, dedim o Cengiz, ben de o ara çok meşgulüm. Dedi ki e, hocam dedi ben dedi birkaç gün daha dedi bunu uçurayım. Ondan sonra dedi gelin bir seyredin. Sonra bir gün akşam üzeri gelmiştim Cengiz'i ziyarete gaza. Hocam dedi yarın gel de dedi. Kimse gelmeden dedi şu kuşu bir seyret dedi sabah erkenden. Dedim olur Cengiz. Ee, sabah erkenden geldim. Ondan sonra e, şeye gaza geldim de, hatta gelmeden biraz da vaktim dardı. Cengiz'e dedim Cengiz ben geliyorum kuşu sal dedim. Yani dedim içini boşalsın şöyle bir kuş açmadan evvel. Ondan sonra e, ben geldiğimde kuş beş dakikadır falan havadaymış. Ondan sonra biraz Cengiz'le sohbet ettik. Cengiz ondan sonra e, kuşları açtı. Hafif böyle bir pırıltı verdi. Kuş bir geldi. Şöyle yukarıdan bir şey yaptı. Vurdu. Ondan sonra şöyle bir yürüdü. Efendim ondan sonra yürüdü ve kendini biraz enerjisini boşalttı. Ondan sonra biraz dolaştı. Cengiz'le beraber kuşu takip ediyoruz. Kuş geldi yani uzaktan. Böyle iki metreden falan bir çevirdi, bir yürüdü. O şey standart o yürümelerini çok güzel yürüdü. Cengiz hocam dedi işte böyle dedi şey yapıyor dedi. Ben dedi hemen dedi bir çay demlendi dedi. Çayı alayım geleyim dedi. Seyretmeye devam edelim falan dedi. İyi maşallah Cengiz falan dedim. Cengiz içeri çayları doldurmaya gitti. Çay ocağına. Ben de bakıyorum orada oturdum kümesin önünde. Kuş yine o bir evvel geldiği yere gitti.
Oradan bir kilitledi geldi. Ondan sonra ama çok sert geldi. Ben dedim ki o bu gelişe dedim, bu dedim müthiş uzun gider dedim. Geldi. Selamun aleyküm. Yapıştı kaldı. Sonra Cengiz elinde tepsiyle e, üzerinde çaylar geliyor bir taraftan. Çay ocağından çıktı. Bir taraftan da kafasıyla şeye bakıyor. Kuş, kuş arıyor. Kuş nerede diye böyle. Tepsi elinde geldi. Tam böyle içeri girdi. Ondan sonra dedi, hocam kuş nerede dedi. Kayıp dedi. Ben de güldüm. Aha burada dedim. İnan Cengiz'in elindeki tepsi düşecekti. Çünkü bir, bir buçuk aydır uğraşıyor kuşla. Kuşa baktı, yüzü gitti geldi. Hocam yapıştı mı dedi. Yapıştı dedim. Ondan sonra Cengiz felaket sinirlendi. Felaket morali bozuldu. Çayı vermeyi unuttu. Çayı yan tarafa koydu. Ya bu dedi, bu ne biçim iş falan dedi. Cengiz ben sana söyledim. Ondan sonra tam işin şeyi, e, o kuşu bize hediye eden zat geldi o ara. Arabası yaklaştı, arabadan indi. Cengiz dedi ki kardeşim dedi, bize dedi hile hurda kuş vermeye utanmıyor musunuz hep dedi ya. Ondan sonra ne oldu falan dedi. Kuş dedi yapıştı dedi, Metin'e gönderiyorum dedi, İstanbul'a gitsin de dedi. Şu ne yapıyorsun sen dedi, bu kadar güzel kuşu dedi ya. Ben kuşu seyrettim, nerelere gidiyor dedi, kuşu geri ver dedi. Al dedi, gözü kör olsun dedi. Hemen bu kutu getirdi, çok sinirli. Kutu verdi şeyi. Ve e, o arkadaş da o kuşu hediye etmiş. Bizim kuşlardan, çok iyi kuş falan diyerek. Yani şimdi bu kuşun altından illaki yapışan çıkacak. Yani ben e, yapışan kuşların efendim yapışan kuşların e, şunu çok iyi biliyorum. E, bir kuş yapışırsa, bakın taklası inen kuşu anlattım. Ama yapışan kuşu havada tutamazsınız. Ya ikinci seferinde ya üçüncü seferinde, bilemedin dördüncü seferinde gelir yapışır. Gelir yapışır kuş. Ve o kuşu, yapışan kuşu iyi bir kuşçu asla kapısında tutmaz. Boş konan kuşu seyredebilir. Çünkü boş konan kuş vazifesini yapar, uçar. Bir saat, bir, bir buçuk saat, iki saat sadece iniş taklasında efendim bazen taklası inebilir. Her daim taklası inen kuşu da yine kapıda, kapıya bulaştırmasın da olabilir. Bazen kuş yani ol, yani gördüm ben bunu. E kuş yani üç saat uçmuş. Yani artık kanat salacak mecali kalmamış. Geliyor böyle efendim titriyor. Efendim taklayı vuracak şöyle götlüyor.
Şey yapıyor, bırakıyor. Ya bu kuş Allah'tan korkun ya. Bu kuş yapışan kuş değil. Bu kuş taklası inen kuş değil. Sen kuş yorulmaz, kuş vazife yapmaz doğru düzgün. Uçar bir buçuk saat. Ha o kuş gelir vurur rap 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 veya çok az sefere gelir. Yormaz kendisini. O bu kuş oynar yani. O kuş sefer yapar. O kuş gelir çok takla. Ama bazen kuş her zaman olmasa da çok bitiyor. Yani bazı dönemlerde. Yani dolayısıyla kuşlara da insanlara toleranslı oluyorsak kuşlara da birazcık toleranslı olmamız lazım. Ha, hata mıdır? Hatadır. Onda, onda bakın yanlış anlaşılmasın. Ama ya kardeşim hatasıyla kabul edin bazı şeyleri de. Yani beslemek, yani çoğaltmak, beslemek o öyle yapan kuşu doğru değil. Ama bu böyle diye de ben bu kuşu atmam. Ben bu kuşu seyrederim başına bir şey gelmediği müddetçe. Yani bir mahsuru yok ki. Ama yapışan kuş öyle değildir ya. Kümesin içine giren kuş öyle değildir ya. Çatının ucunu tutan kuş öyle değildir. Hiç ne zaman tutacağını bilemezsin. Gelir, tam ikinci seferden sonra gelir tutar. Yapışan kuş birinciyi yapar, ikinci yapar, üçüncü yapar, dördüncü şimdi gider, gelir yapışır. Ayak durmaz, uçuramazsın. Hemen böyle gönlü uçmayı çekmediği an gelir yapışır. Dolayısıyla yapışan kuş çok büyük hatadır. Yapışan kuş, kuş camiasının bir efendim ayıbıdır, rezaletidir. Çünkü eğer bir adam yapışan kuşu kapısında tutuyorsa onda akıl yoktur. Öyle söyleyeyim. O kuşçu değildir yani. Yani net. Benim ilk gördüğüm yapışan kuş da, ben daha önce yapışan kuş görmemiştim. Ee, herhalde yine seksen yedi seksen sekiz yıllarıydı. Bir gün yine Cengiz'in e, oraya kuş seyretmeye gittim. Gaza. Bir tane küçük şöyle bir yavru. Aa, çok güzel bir yavru ama. Aa, boz dumanlı bir yavru. Cengiz bu ne dedim. Ya dedi hocam dedi bunu dedi uçur diye getirdiler dedi. Ya dedim ne kadar güzel yavruymuş ama bir görün yani biblo gibi bir boz dumanlı. Böyle küçücük. Ya hocam dedi bu dedi kuş güzeli dedi. Ee, inşallah dedi e, eğer dedi şey yapmazsa yanlış yapmazsa dedi bu kuş dedi güzel de damızlık olur. Dişi büyük bir ihtimalle falan dedi. Yavru. Cengiz bunu havaya verdi. Ee, ondan sonra işte biliyorsunuz işte götledi döndü. Efendim sıka girdi. Havayı başa yavaş yavaş başladı falan. Birdenbire çok geçmemişti herhalde. Üç hafta falan sonraydı. Ya Cengiz'in oraya gittim. Yok böyle bir şey hareket. Yok böyle bir konma, uçma. Yok böyle bir geliş tarzı. Ya bizim böyle bir çay ocağından çıkıp bir demir böyle bir kapı vardı. Böyle çitin şeyinde yani sağlam olsun diye adam böyle iki metre falan yukarıda. Onun içinden geçiyordu.
Gelip de savurtturup taklayı, savurtturarak savurtturup taklayı vurup da yürüdüğünde adamın aklını alıyordu. Ses, soluk. Ya dedim Cengiz bu neymiş böyle dedim ya. Hocam dedi bu kuşun dedi bu yaşta dedi e, bu fizik kurallarını bu kadar dedi o, zorlaması doğru değil dedi, bu kuş konar dedi. Yapışır bu kuş dedi. Ya Cengiz bu kuşta dedim yapışacak kuş şeyi yok. Bir defa kuş savurtturuyor dedim ya. Savurtturuyor geliyor şey yapıyor. Hocam dedi bu kuş dedi otursun dedi. Yapışmıyorsa dedi ben kuşçu değilim dedi. Ben de hiç yapışan kuş görmedim. İlk defa o zaman şahit oldum. Tabii Cengiz tecrübeli. Ondan sonra e, seyretmeye başladım. Ben de sevdim kuşu. Geliyorum sabahtan seyrediyorum. Çok sürmedi. Bir hafta falan sonra geldi kuş yapıştı. O deli gibi giden kuş geldi yapıştı. Ondan sonra kuşu bir kere iki kere sefer yaptıramadık. Yani yapışan kuşu zaten şey yapamazsın. Yani hemen e, gönderdik. Yapışan kuş çünkü e, tamamen şeydir, sıkıntıdır, tamamen tehlikedir yapışan kuş. Şimdi e, size son e, yine yapışan kuş, bu kuş da benim e, enteresan böyle efendim e, şey kuşlarımdandı. E, o gördüğüm kuşlardandı. Bize bir e, arkadaşımız bir kuş hediye etti. Daha doğrusu dedi ki ya bu dedi kuşlar dedi yapışıyormuş dedi. Falanca şahsın kuşuymuş dedi. Ama dedi yapışmayanları çıktığında dedi çok güzel oynuyormuş dedi. Şunu bir dedi uçurun dedi. Biblo gibi bir tane boz. Takkalı boz. Ama gerçekten çok tatlı, çok şeker bir boz. Böyle bir yapışma da ben yani yapışmada demeyelim de bununki biraz taklasız inmeydi ama tam bir hata taklasız inmeydi. Yani bu oynuyor. O sekiz dokuz sefer yapıyor. Sonra e, geliyor böyle e, kanadını böyle açıyor. Yani böyle biz yapışan kuş gibi değil ama şöyle yapıyor, konuyor her seferinde. Ve e, sesi çok hafif e, kırıktı bir kuştu. Çok güzel bir kuştu ama e, yedi, sekiz, dokuz, on sefer yapıyordu. İyi uzatıyordu seferlerini böyle. Çok da güzel oynuyordu. Boz bir kuştu. Ee, ona biz de uçurduk biraz. Ee, dedik ki arkadaşlar ya biz bu kuşu beslemeyiz. Bunu asla eşe de atmayız. Bu çünkü e, taklasız iniyor bu kuş. Ha, bu da hatalıdır işte. Bu, bu taklasız inen kuştur. Yani hiç taklalı inmiyor. Yani seyredilecek bir tarafı da bizim için yok şey olarak. Yani e, çok güzel kuş olabilir ama yani insana şey vermiyor. E, neyse uzatmayayım. E, o kuşu ondan sonra göndereceğiz. Sahibine geri ver, vermek üzere bekletiyoruz. Ama arada da yani kuş kendi kendine kalkıyor. Çok şey bir rahat bir kuş. Uçuyor, kalkıyor falan.
Bizim e, Sincanlı ekip geldi. Bir yerde bir yemek yiyecektik. E, Sincan'dan geldi dedi. Bayağı da kalabalıklardı. Bir on kişi kadar falan varlardı. Yemek yedik falan geldik. E, dedik ki bir çay içelim. Ben de Cengiz'e dedim ya Cengiz Reis şu şey dedim bozu bir sal da dedim. E, bir iki tane seferine baksınlar dedim. Kuş dedim boş konuyor dedim. Ben lüzumsuz bir kuş falan dedim arkadaşlara. Sonra kuşu attık havaya. O gün de bizim kümesin üst tarafından çok böyle meltem şeklinde böyle bir esinti var ama çok tatlı bir esinti. Kuşun geldiği yerin tam karşısına. Azizim böyle bir şey olmaz. Kuş geliyor. Şöyle bir metreye, bir buçuk metreye indiriyor. Kendini rüzgara karşı veriyor. Taklayı vuruyor. Bir giriyor. Taklayı vuruyor. Bir gitmeye başlıyor. Aman Allah'ım. Rüzgarı da karşısına alıyor. Gidiyor babam gidiyor. Çıkıyor, dönüyor, dolaşıyor. Bütün millet gidecekti. Ya gitmeyelim dediler. Şunu bir seyredelim falan. Azizim kuş on üç on dört sefer yaptı. Her biri birinden güzel. Aklın hayalin durur. Böyle mi oynar bir güzel, oynar, güzel oynar kuş? Ondan sonra geldi en son seferinde yine rüzgara karşı kendini vurdu. Vurdu, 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 indi. Ya hocam dediler bu kuş yapışıyor dedin, şey yapıyor, taklası iniyor dedin. Ne taklası inmesi? Bu kuş bu kadar güzel kuş falan. Ya dedim bırakın dedim ya. Ya dedim ben bu kuşu kaç kere seyrettim bu dedim taklası iniyor falan dedim. Bugün dedim gününde. Yok dediler ya beğenmiyorsan bize ver. Yok dedim kuşun sahibi var. Kuşun sahibine vereceğiz. Ya kuş dedim taklası iniyor kardeşim dalga mı geçiyorsunuz? Yani ben ya hata yapmasa ben niye vereyim kuşu? Ondan sonra e, ama ondan sonra e, talip bile oldular yani işin gerçeği. Sonra e, ertesi gün Cengiz'e dedim ya Cengiz yoksa kuşu taklası inme işini bıraktı mı? Ne oldu şu kuşu bir daha uçur dedim. Sabah yani göreceğiz de yine yine bir uçurduk. Yani yine aynı hareket. İşte yedi sekiz sefer yaptı. yedi sekiz seferden sonra yine geldi. İndi taklasız. Aynı şekilde. Yani e, hani diyorlar ya kuşu seyretmeden almayacağım bazıları. Kuşu diyor. Kuşu. Ya ben size geçen anlattığım boz dumanlı kuş. Sakallı Ceylan amcanın altına ayağına çere. Ya kaç sene seyrederse seyretsin o kuşu. Hiçbir hata yapmadı ki. Kuş ondan sonra taklaya bir defa şey yapar. E, kuş kalleşse o şey yaptıktan sonra yapışmayan seferlerini gösterir. O yapışmayan seferlerini bulur kuşun. Ondan sonra bak eke kuş şöyle oynuyor. Bir iki kere seyredersin. Verir geçer. Ya kuşu iyi bileceksiniz. Yani iyi seyredeceksiniz. Bir kere seyretmekle, iki kere seyretmekle olmaz. Bir defa kuşu bir de güvendiğiniz adamdan alacaksınız. Yalan söylemediğine emin olduğunuz adamdan. Her türlü numarayı çekebilir. Mesela o kuş biz o gün verseydik herkesin dibi düştü kuşa. Ama bozuk kuş. O kuşu nasıl onun vebaline şey yapacaksın? O kuştan çoğaltacaklar. Senin adamla bir de hocadan aldık kuşu diyecekler. Ondan sonra yani ya arkadaşlar e, kuşçu dürüst olmalı. Kuşçu samimi olmalı. Kuşçu üç kuruş için kuş satmamalı. Üç kuruş için adam satmamalı. Onun için her şeyden evvel kuşçu olmadan evvel adam olmak lazım. Adam olduktan sonra kuşçu olursan nurun ala nur. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Bu on üçüncü bölüm oldu herhalde. Evet, on üçüncü bölümü de tamamlamış olduk. Saygılar.